Yani rüyalarımda göremeyeceğim şekilde hayatım değişti. O kadar güzel şeyler yaşıyorum ki şu an. İlk günde de seninle röportaj yaptığımızda söylemiştim Cengiz abi. Yani ben uyuşturucu bağımlısı, o kadar kötü alışkanlıklarım vardı. İçki, kumar. Yani çok kötü durumdaydım. Bu loto benim hayatımı 180 derece değiştirdi. Yani örnek olmaya çalışıyorum gençlere. Bir sene bir aya yaklaştı multimilyoner olalı. Yani sen gelmeseydin şimdi spora gidiyordum. Yani 3-4 aydır spor yapıyorum. Evler aldım, arabalar aldım. Yani ömrümün sonuna kadar çalışmaya ihtiyacım yok artık.
Gerekli yatırımları yaptım diyorsun.
Gerekli yatırımlarımı öyle güzel yaptım ki yani bana hayatımın sonuna kadar hiçbir şey olmaz.
Yatırımlarının çoğu Almanya'da mı, Türkiye'de mi?
Hemen hemen hepsi Almanya'da. Sadece o mandel plantajı, badem bahçesi arkadaşlarım, en iyi arkadaşımla beraber Malatya Darendere'de aldık. 7000 tane ağaç diktik. İnşallah meyvesini 4-5 sene sonra yemeye başlayacağız. Bunu da niye yaptık? Oradaki insanlara bir ekmek kapısı açmak için yaptık.
Hı hı.
Yani böyle aslında para kazanmak değildi. Yani kazansak da biz de ucundan kulağından yiyeceğiz ama yani oradaki insanlara destek amaçla yaptık.
Hı hı.
Yani bazen zaman oluyor 40-60 kişi orada çalışıyor. Gün oluyor 3 kişi çalışıyor. Gün oluyor 20 kişi çalışıyor. Yani bir de işte 3-5 sene sonra bu bademler ağaçlar verirse yani güzel ekmek kapısı, çok dua alacağız abi yani.
Bu arada da birçok yardım faaliyetine giriştin.
Evet abi. Çünkü kendim, özür dilerim, yoksulluktan geldiğim için siz kendiniz biliyorsunuz, Tafel'den başladım.
Devam. Aşevi.
Aşevi. Ondan sonra bu sokakta kalan insanlara yardım ettim. Halen de yardım ediyorum. Spor kulüpleri olsun, çocuklara yardım. Ondan sonra bu Krebskrank, yani kansere yakalanmış çocuklara çok yardımlarım dokundu. Bu depremzedelere kendiniz biliyorsunuz 170 bin euro değerinde iki tane tır gönderdim. Yani böyle şeyler söylenmez ama yani beni adım adım takip ediyorlar. Onun için kendimden de gurur duyuyorum yani. Şimdi 3 hafta sonra dokum çıkıyor. Chicko in Afrika. Hem Türkiye'de nerede doğdum büyüdüm onu gösterecekler. Ondan sonra Afrika'ya gittim abi.
Ne yaptın orada?
Afrika'da gezdim.
Hangi ülkelere gittin?
Kenya'ya gittim. Nairobi'ye gittim. Ondan sonra bu Masai Mara'ya gittim. Bu Masai Mara insanlarıyla tanıştım.
Abi anlatılmayacak bir şey ya. Afrika kadar güzel. Yani ben gerçi hayatımda o kadar çok şey görmedim. Yeni yeni görüyorum ama anlatamam ya. Böyle film gibiydi abi ya. O kadar güzel bir yer ben ömrümde görmedim. Böyle televizyonda gördüğünüz bir şey değil ya. Böyle her şeyi canlı canlı yaşadım. O hayvanları görmek, o yoksulların yerlerine, evlerine girmek. Bilmiyorum burada doğru olur mu o söylemem. Afrika'da anneyle baba çok, yani anne baba bu dünyada nasıl söyleyeyim, Türkçem yetmeyecek. En değerli insanlar yani dünyada. Herkese Allah ana baba nasip etsin. Yani o yandan da çok şanslıyım yani 43 yaşıma gireceğim. Annem babam halen yaşıyor. Ben o kötü alışkanlıklarım varken çok çektiler benden. Yazık yani annem hemen hemen şeker hastası oldu. Babam ne yapacağını bilmiyordu. Şu an Afrika'da bir kuyu açtırdım, su kuyusu. Böyle yani bir yere bağış yaparak değil, kendim gittim, kendim baktım.
Hı hı.
Böyle bir köyde günde 8-10 kilometre yürüyerek su almaya giden insanlar yolda bunları çalıyorlar, tecavüz ediyorlar. Öyle bir köye, suya ihtiyacı olan bir köye 30 bin euro üzerinde dolar ödeyerek bir kuyu açtırdım. Kuyunun ismini de annemle babamın ismini verdim.
Güzel.
İnşallah Doğu'da 2,5-3 hafta sonra çıkacak. Çok kendim de heyecanlıyım. Bir de çok seviniyorum. Yani annemle babamın adına kuyu açtırdım.
Güzel. Yeni bir kız arkadaşın var.
Evet. <laughs>
Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık abi? Bir gün kendisi komiser, normal polis değil. Bu çocuklara bisiklet dersi verirken benim sokakta annem, halen annemgilin evinde oturuyorum, bunu da söyleyeyim. Orada çocuklara ders veriyormuştu. Ben de arabayla biraz hızlı geldim. Orada bir tanesi bana bağırdı, çağırdı. Ben de arabadan indim, ona bağırdım, çağırdım derken o da benden biraz yaşlıydı. Ama arabaya falan tükürünce işte ben de önce de çok agresiftim. Şimdi yavaş yavaş düzelmeye başladım. Bir baktım köşeden geldi, gel bakayım buraya. Sen nasıl konuşursun kendinden büyük adamla böyle öyle. Ben dedim bakın ben aslında böyle biri değilim ama o başladı. Arabama tükürdü. Öyleydi böyleydi. Ondan sonra bir baktım kendisinin saçları kırmızı anadan doğma. Bir de komiser polis elbisesi üzerinde. Çok hoşlandım. Dedim tanışabilir miyiz? O da iş yerindeydi. Olmaz dedi. Onun yüzünden eve çıkacaktım, eve de çıkmadım. 3 kere tur attım böyle.
Ondan sonra bir tane daha da hiç görmedim abi. Ondan sonra bu milyoner olduktan sonra Bild Zeitung'la, Bild gazetesiyle devamlı irtibat halindeyiz. Beni Berlin'e davet ettiler. Yolda giderken 400 kilometre. Onunla konuşurken o bana dedi, böyle böyle bir tane polis kız var, o da dedi işte influencer'ın hayat kurtardı, ismi böyle tanıyor mu diye bana gösterince ben dedim abo bu o. Yani bana gösterdi, ben de Instagram'ını aldım, numarasını vermedi bana. Orada yazdım yazdım, 2-3 hafta sonra cevap verdi, yemeğe davet ettim, gelmek istemedi. Yani bayağı bir uğraştım yani. Bir ay kadar uğraştım. Ondan sonra ikna ettim. Yemeğe çıktık. Funken yaptı. Yani o günden beri de tam bir senedir de beraberiz.
Bir sene.
Evet. O benim şu an her şeyim ya. Elim, kolum, kalbim, gözüm, her şeyim yani. Çok bana yardımları dokunuyor. Çok çok yardımları dokunuyor. Hani yani derler ya her güçlü bir erkeğin arkasında güçlü bir kadın var. Gerçekten öyle yani. Ben bunu şu an yaşıyorum. Başka ne diyeyim yani? Mutluyum.
Hayatın düzene girdi.
Hayatım
Artık hayatını yaşarken zevk alıyorsun anladığım kadarıyla.
aynen ilk anlatamam abi, ilk 6 ay hiç uyuyamıyordum. Yani günde 2-3 saat uykuyla korkuyordum, diyordum. Birisi gelecek böyle bir çimçikleyecek beni ya da şey yapacak, uyanacağım, rüyadan uyanacağım diye.
Rüyadan uyandıracak.
Ama şimdi realitete döndüm. Her şeyin farkındayım. Ama abi beni böyle bu para beni nasıl derler yani para bu dünyada en değerli şeylerden bir tanesi tabii ki. Sağlık tabii ki yani. Diyorlar ya parayla her şeyi satın alamaz. Yani bunu her yerde de söylüyorum. Bunu herkes de biliyor. Yani güzel saat alıyorsun, zamanı satın alamıyorsun. Güzel yatak alıyorsun, uykuyu satın alamıyorsun. Güzel bir yemek alabiliyorsun ama yani o açlığı satın alamıyorsun.
Hı hı.
Ama para çok değerli yani. Gerçekten ben bunu farkına varıyorum. Bir de böyle gençlere örnek olmak istiyorum. Yani benim için de kolay değil. Yani bir sene bir ay oldu. Yani 20 senelik hayatımda hep uyuşturucu, kumar, içki, otomatik oyunları, her şey vardı abi. Şu an savaşıyorum yani kolay değil. Gerçekten savaşıyorum yani. Orduya karşı savaşıyorum. Kolay değil yani.
Evet. Ama onları bıraktın hep.
Onların hepsini bıraktım. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım da yardım ediyor. Her gün yani 2 rekat olsa namazımı kılmadan dışarı çıkmıyorum. Yani mutluyum.
Bundan sonraki hedeflerin ne?
Bundan sonraki hedeflerim böyle örnek bir insan olarak yaşamak.
Hı hı.
Elimden geldiğince düşmüşlere, yetimlere,
Hı hı.
yoksullara yardım etmeyi her zaman istiyorum durumum iyi oldukça.
Hı hı.
Bir de şunu belirtmek istiyorum.
Evet.
İlk gün dedim ya işte ben böyleyim, şöyleyim, kötü alışkanlıklarım var. Hani millet Benim üzerime beni tanımayanlar bazı yanlış düşünüyor.
Hı hı.
Ama bilmiyorlar ki ne ben hayatımda her şeyi gördüm. Bundan sonra bana hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Çünkü Allah'tan bu yaşımda bu loto geldi.
Hı hı.
Genç yaşlarda gelseydi ölebilirdim.
Hı hı.
Bir de ben bunu açıklamasaydım Cengiz abi, mesela lotonun tuttuğunu açıklamasaydım ölürdüm.
Hı hı.
%100 ölürdüm çünkü düşün yani cebimde 10 milyon euro para var. Beni kimse tanımıyor.
Hı hı.
Her gün devam uyuşturucu alırdım. Onu yapardım, bunu yapardım, kendimi öldürürdüm. Ama açıkladığım için kendi kendime her yere duvar çektim.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Anladım.
İstesem de yapamıyorum. Yani kendim de böyle istedim olmasını. Yani kolay değil abi. 20 sene böyle uyuşturucu kullanmışım. Birden şimdi ben doğruyu söyleyeyim. Bazen yani şeytan dürtüyor diyor böyle ne yap şöyle ne yap ama olmuyor.
Hı hı. Olmuyor.
Herkesin elinde bir kamera bir şey. Yani rezil ederler.
Seni her yerde görebilirler.
Gerçekten rezil olursun. Böyle daha güzel ne güzel sporuma gidiyorum. Yani bazen gerçekten yani böyle çok kötü şeyler de yaşıyorum yani ama Allah'a şükür atlatacağım onların hepsini. Onu da ben biliyorum.
Hı hı. Hı.
Çünkü herkes kendi kendinin doktoru.
Tabii.
Bunun da farkındayım. Yani her şey benim elimde. Ben istemeyince bana kimse bir şey yaptıramaz.
Okey. Kesinlikle. Son olarak eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Var abi, mesela bu son bir sene içinde çok ünlü insanlarla tanıştım.
Hı hı.
Mesela Thomas Gottschalk'la tanıştım.
Hı hı.
Ne bileyim Knossi ile tanıştım. Bu rapçilerle tanıştım. Yani çok ünlü ünlü insanlar geliyor. Bu mesela futbolcularla tanıştım. Yani çok güzel şeyler ya bu yaşadığım şeyler benim. İnşallah ben herkese de bu duyguyu İnşallah Allah onlara da verir.
Hı hı. Hı hı.
Yani Allah'tan umut kesilmiyor yani. Hiçbir zaman aufgeben yapmayacağım.
Hı hı.
Her yeni bir gün yeni bir Hoffnung'la doğuyor. Yani herkes düşebilir ama kalkacaksın, savaşacaksın.
Evet.
Bunu söylemek isterim. Bir de buradan gençlere tavsiyem. Gençler, bak bir abi olarak buradan söylüyorum. Ben çok genç yaşlarda bu uyuşturucuyla, alkolle tanıştım. Bin pişmanım ama Allah bana yeni bir kapı açtı. Size diyorum ki ne olursa olsun, yani bir kere sadece bir kere bir tadına bakayım bile demeyin. Hayatınızın sonuna kadar kurtulamazsınız. Hiçbir zaman, her zaman uzak durun. İçkiden, kumardan, uyuşturucudan. Bunu yapmazsanız hiçbir şey olmaz. Bir de Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.